Belki hala yürümek zor geliyor. Belki de bedenin daha yeni yeni alışıyor. Ama unutmaman gereken bir şey var. Sen başladığın şeyi sürdürebilecek güçtesin. Her yürüyüş sadece adım değil, bir dirençtir, bir değişimdir. Bugün yürüyüşe çıkarken sadece bacakların değil, zihnin de yürüsün. Kafanı kurcalayan ne varsa yavaş yavaş uzaklaşsın. Adımların attıkça o yükler hafiflesin. Belki farkında bile değilsin. Bedenin seni alkışlıyor. Dolaşımın hızlandı, kasların güçlendi, uykun düzene girmeye başladı bile. Ve daha güzeli ne biliyor musun? Kendi sözünü tutmanın gururu sessizce içini dolduruyor. Yürüyorsun çünkü kendine verdiğin değeri hatırlıyorsun. Yürüyorsun çünkü değişmek istiyorsun ve her adımın seni o değişime bir adım daha yaklaştırıyor. Bugün sadece yürüyüş değil, bir teşekkür yürüyüşü olsun. Kendine, bedenine, sabrına teşekkür et ve unutma, her gün biraz daha sen oluyorsun. Daha kararlı, daha sağlıklı, daha sen. Haydi şimdi derin bir nefes al, kulaklığını tak, yolculuğuna başla. Sen yeter ki yolda kal. Güzel şeyler yolda gelir. İki basamaklı sayılara ulaştın bile. Bu demek oluyor ki sen artık başlayan biri değil, devam eden birisin. Unutma, başlamak cesaret ister ama devam etmek işte o karakter ister. Ve sen o karakteri gösteriyorsun. Her gün biraz daha güçleniyorsun. Yalnızca kasların değil, iraden de kuvvetleniyor. Bedenin artık sana şunu söylüyor. Devam et. Ben alkışlıyorum. İnsan bazen büyük şeyleri değiştirmek ister ama bil ki asıl büyük değişimler küçük adımların kararlılığıyla başlar. Sen günde sadece otuz kırk dakika ayırıyorsun. Ama aslında hayatına uzun vadeli bir yatırım yapıyorsun. Farkında olmadan kalbini koruyorsun, nefesini açıyorsun, stresini azaltıyorsun ve daha önemlisi kendine verdiğin sözü tutuyorsun. Bugün yürürken bir dur ve düşün. Bu yürüyüş sadece fiziksel değil, bu bir karakter eğitimi, bir zihin disiplini, bir ruh yenilenmesi. Belki yağmur var, belki rüzgar ama sen varsın ya, işte en güçlü motivasyon bu. Haydi şimdi ayağa kalk, ayakkabılarını giy ve kendine bir kez daha hatırlat. Ben başladım ve devam ediyorum ve ben yarım bırakmam. Bugün sadece yürüyüş değil, bir öz saygı antrenmanı yapıyorsun ve bil ki kendine saygı duyan bir insanın kazanamayacağı hiçbir şey yoktur.
Belki yağmur var, belki de rüzgar ama sen varsın ya, işte en güçlü motivasyon bu. Bahane yok, yürümeye devam.